Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün G T A beş Online'da nasıl bansız para hilesi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmında linkini koyduğum programı indiriyorsunuz. Programı VirüsTotal'de taratacağım size güvenli olduğunu göstermek için. Chrome'dan hemen VirüsTotal taraması yapıyorum. Buraya girelim VirüsTotal diye. Bilmeyenler için VirüsTotal, e, seçtiğiniz dosyada virüs var mı yok mu onu tarıyor. Bütün antivirüs programlarını kullanarak benim masa üstünde olması lazım. Evet, çok güzel klasör isimlerim var biliyorum. Sadece, e, bütün gördüğünüz gibi bütün antivirüs programlarından sadece birinde çıkıyor. O da Trojan Malware diye. Ona da, e, ben gerçek olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü şurada göstereyim. Malware başta temiz çıkıyor. Malware başta temiz çıkan, e, dosyaların size güvenli olduğunu söyleyebilirim, yani kesinlikle güvenli olduğunu. Sonra girelim G T A'ya. Şu an gördüğünüz gibi G T A Online'dayım. Öncelikle, e, herhangi bir Los Santos Custom'a gitmeniz lazım, yakınına. Oradan herhangi bir lüks olmayan arabayı alın. E, çok spor olmasın, yoksa modifiye etmelerine sokamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan Los Santos Custom'a gidiyorum. Ve bu hileyi yapabilmek için bir garajınız olması lazım. Ya da garajı olan bir binanız, eviniz olması lazım. Garaj yoksa maalesef çözüm bilmiyorum. Yani en ucuz garajı bile alabilirsiniz ya da bir evi. Garajı olan. Benim, e, altı arabalı bir apartmanım var. Şimdi Los Santos Custom'a girdikten sonra buradan L S C Hack'i çalıştırıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Şu an oyuna injectleniyor otomatik olarak. Evet, gördüğünüz gibi menü yüklendi. Buradan sadece yedi yazıp Enter yapıyorsunuz. Sonra alt tabla yeniden oyuna geri gelin. Buradan Loss Theft Prevention, ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanın yükseltmeleri geldi. Şimdi burada kalın, hiçbir şeyi tracker'ı almayın. Sonra yeniden geliyoruz. Alt yazıp Enter yapıyoruz. Buraya Elegy yazıp yine enter'lıyoruz. on beş saniye içinde tracker'ı satın almanız lazım. Aldıktan sonra bir on beş saniye bekleyin arkadaşlar. Almazsanız oyun çöker. Şimdi bizi garajdan atacak. Evet, gördüğünüz gibi this vehicle cannot be modified diyor ama, e, bu sorunsuz çalıştığı anlamına geliyor. Yani çalışmadı demeyin, olmuyor demeyin. Arabadan indikten sonra buradan vehicles'a gelip return personal vehicle to storage diyoruz. Aracı garaja gönderiyor ya da evinizin garajına, her neyse. Sonra telefondan mekaniği arıyoruz. Arabayı çağıracağız.
Evet, gelince şaşıracaksınız daha önce bu hileyi kullanmadıysanız. Benim arabam şu evde. Burada gördüğünüz gibi L G Retro Custom yazıyor. Sizde de öyle yazacak. O başta bindiğimiz araba Jeep'ti. Garajdan çıkardığımızda da Jeep'ti gördüğünüz. Şimdi gelen araba bir spor araba olarak gelecek. Evet, ileride doğdu biraz araba. Şimdi yapmamız gereken araba alıp arabayı alıp yine garaja sokacaksınız. Pardon, garaj dedim. Arabayı alıp Los Santos Custom'a tekrar sokacaksınız. Sonra oradan hileden yine yedi yazıp enter'layacağız ve arabayı satacağız. Bir arabanın satış fiyatı sekiz yüz elli bin dolar, sekiz yüz elli iki bin dolar tam fiyatı. Bunu, e, iki üç dakikada bir yaparsınız sürekli. Günde dört beş milyon rahat kasarsınız arkadaşlar. Ve ben gördüğünüz gibi ana hesabımda yapıyorum. Kesinlikle güvenli bir hile, garantisini verebilirim. Ama hani ben günde bir kere beş altıdan fazla satmadım. O yüzden çok fazla yapıp ban yerseniz, e, hani ban yemiyorduk falan istemiyorum öyle yorumlar.
What miracle did you want me to perform?
Günde üç dört kere yapın yeter zaten. Şimdi araba içeri geldikten sonra yine yedi yazıp enter diyoruz. Ve bir yere girip çıkın. Gördüğünüz gibi aracın, e, stickerları falan geldi. Buradan sell diyoruz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk iki bin beş yüz otuz iki dolar. Sattık arabayı. Ve gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk iki bin dolar paramız geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile bu kadardı. Kesinlikle çalışıyor. Ve virüs yok. Yani ben, e, iki aydır kullanıyorum bu hileyi. Hiçbir şekilde verdiğim arkadaşlarımda da ban olmadı.
I don't know why downtown got so hoity-toity either. It's a pain in the ass to get there from anywhere else.
Güvenli bir hile. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.